Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle yılların eskitemediği Bait destesiyle oynayacağım. Roket'in yerine Alev topu aldım çünkü Roket çok nerf yedi. O yüzden bir de fıçıyla beraber Alev topu güzel iş yapıyor. Bir şöyle bir yoklama çekmek istiyorum. Bakalım rakibimiz ne oynuyor? Dev iskelet. Tamam. Güzel hasar çıkardık ilk baştan. Tamam. Şimdi prens atmak istemiyorum. Şöyle bir teste kurmak istiyorum. Kraliyet devi gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Evet, tam da hissettiğim gibi. Bu gelir mi tomruk tarzı bir şey? Çok vuracak. Evet, çok vurmaya devam ediyor. Varili çıktı elinden. Bakalım ne atacak. Çok fazla hasar veremedi. Avcıyı çok arkadan attı. Gereksiz bir şekilde. Ama güzel hasar çıkarttı yine de. Alev topuyla bir yoklama çekebilirdim. Ama iksir olarak evet. Hiç gerek yokmuş. Avcı Tesla'ma dönsün de. Abi ne olmuşuz biz ya? Var ya şu an, hani şu an geliyorum dese hiçbir şey yapamam yani. Şu an hiçbir şey yapamam. Ne atacağım merak ediyorum. Valkür, buz ruhu, Goblin çetesi atacağım. Ay. Ay keşke tam ortalamazsaydım. Ay çok güzel denk geldi be. Şöyle bir hemen öldürelim şeyi. Avcıyı. Kraliyet devi atacak çünkü sinirlendi. Balıkçı mı? Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Kraliyet devi geliyor. Şu an savunmaya yatacağım. Bir dakika boyunca savunmaya yatacağım. Deprem vardı. Keşke anti deprem pozisyonunda atsaydım ya. Bir tane bile hasar almak istemiyorum. Ulan almak istemiyorum dedim Allah'tan ilk. Al işte. Neyse savunmaya yatıyorum. Anti deprem pozisyonuyla hiçbir şekilde geçirmem bunu. Çok rahat şekilde alırım. Sıkıntı yok. O iş bende. Şimdi balıkçıyı bekletiyor. Şöyle bir çekmeyeceğim ya. Bir Tesla çevirmek istiyorum ben. Sıkıntı yok.
Çok rahat, çok rahat. Oyunu anlatamadım, kusura bakmayın. Sağ tarafı ben bir alev topuyla alayım da. Vurma prenses! Jer kardeşimi tebrik ediyorum. Oyunu biraz daha keşke akıcı bir şekilde anlatsaydım. Kusuruma bakmayın. Ama bir sonraki maçta yapacağım. Hemen seri bir şekilde diğer maça geçelim kesmeden. Kusura bakmayın, oyunun heyecanla şey yapıyorum, kapılıyorum. Ataklarımı düşünürken adamın elinde ne var ne yapacak gibisinden. Videoya çok odaklanamıyorum. Bakalım şimdi daha özverili bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Slasher'la başladı. Zetelor 834. Prensesi sağ tarafa attım. Tomru varmış. Sıkıntı yok. Şöyle bir tamam, sıkıntı yok. Çok güzel. Bir baskı uygulamak istiyorum iki taraflı bir şekilde. Tomru da elinden çıktı. Ne yapacak çok merak ediyorum. Tamam. Keşke kuleye gitseydi bizim buz ruhu. Baskı uygulamak adına bir sağ tarafa prens atıyorum. Tamam. İksiri yok şu an. Ne atabilir? Tomruk atabilir. Tamam, çok güzel. Fıçı atabilir sol tarafa atak yapmak için. Tamam, iksir yok. Ama biz artıyız. Biz o kuleyi alacağız büyük ihtimalle. Çok güzel. Çok güzel. Çeteye fıçı olarak cevap verir diye bekliyordum ama o kuleme atmayı tercih etti. Agresif davranmak istedi. Sıkıntı yok. Ben aslında kulesini aldım. Agresif oynamaya gerek yok ve Pekka çıkardı. İyi ki de atmamışım. Savunmada kullanabilirim yani. Tesla döndürmek istiyorum. Fıçı mı gelecek acaba? Fıçı kaç kart atması lazım? Zehir geldi. Şöyle çeteye atılabilir. Hem daha sonrasında atağa çıksın diye. Tamam, bu kuleyi biz fıçı atalım. Tomruğu elinden çıktı. Ne atacak? Buz golemi de atmadın. En azından tutmak niyetinde olduğunu düşünüyordum ama tutmak niyetinde değil. Daha sağlam atakla mı gelmek istiyor? Yok. Saçma bir şekilde saldırıyor şu an, anlam veremedim. Buz ruhuyla orayı tek bir şekilde tutarım rahat bir şekilde. Silahşörü. Pekka atacak arkadan. Ben bir prenses atıp darlayacaktım. Arkadan atmadı. O yüzden sağ tarafa prens atıyorum. Prenses atıyorum. Zehirini ya da tomruğunu elinden çıkarsın derken çıkardı. Şimdi zehir bekliyorum. Valkyrie'nin canını indirmek istemiyorum. Bir slasher bekliyorum ama nereden gelecek bilmiyorum. Tamam, kulenin oradan geldi. Tomrukla hemen bir oyun dışı yapıyorum. Aslında tomruğa da gerek yokmuş. O mızraklılarımız yaşıyordu. Şöyle ben bir tomruğunu elinden çıkarsın desem, kuleye fıçı şey atsam. Atmadı. Şimdi atacak herhalde. Ben de hemen şöyle bir. Tamam kanka, sensin. En arkadan. Evet. Kule GG mi? Çok rahat bir şekilde mi?
Bir tane daha vurur musun? Kuleyi direkt almak istiyorum ama izin verir mi? İyi anlatabilmişimdir umarım ya. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım ama son bir maç daha gireceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibimize bakmak istiyorum. Rakibimiz biraz zayıftı açıkça söylemek gerekirse. Zayıftı yani, oynamasını beğenmedim. Oyundan anlamıyordu çok. Yani atakları sağlam değildi. Destesi de meta falan değildi. Bakalım. Santos rakibimiz. Şöyle bir buz ruhuyla ufak hasar diyecektim ama. Valkür'la ana kulemin ortasından hemen önünden çıkmak istiyorum. Buz ruhuyla şarjını alacağım. Ulan. Tamam, testi tutturduk. Çok güzel. Hemen ben de bir fırsat bilip bunu prenses. Niye prenses hep prens diyorum? Alev topu attı. Kasırgası mı var? Mega şövalye mi? Ne oynuyor çok merak ediyorum. Bilmiyorum, o yüzden bir beklemeyi tercih ediyorum. Diğer atak kartını görmek istiyorum. Koçbaşı da olabilir. Koç binicisi de olabilir. Koçbaşıymış. Şöyle atmak istiyorum. Barbar en azından varil atarsa denk getiremesin. Tamam. Çok rahat. Güzel savunduk. Şimdi büyülü okçu atmaz herhalde. Önce haydut çevirmesi lazımdı. Gerçi şey attı. Çarpma attı. Şöyle ben haydut atacak onu. Ben böyle bir yoklama çekmek istiyorum. Elimde zaten rahat bir döngü var. Koç bir şeye gelebilir. Gelmedi. Gelse güzel olurdu. Tesla'm var koçbaşı için. Sıkıntı yok. Eşleşme bende gibi. Köprü spam destesi oynuyor rakibimiz. Tank kartı, oduncu buz golemi bir şey bekliyorum ama çıkmadı elinden. Prenses atsam hayalet atacak. Hayaleti 1x'e giriyoruz. Atayım ya. Ha, arkadan çıktı. Büyülü okçu atacaksa şuradan bunu vereceğim yakından atarsa. Arkadan atarsa kuleye vurduracağım. Tamam, koçbaşıyla geliyor. Sıkıntı yok. Şöyle bir döndürmek istiyorum. İkisine birden. Bunun da şarjını mı alayım yoksa büyülü okçuyu mu öldüreyim diyecektim. Tamam. Sıkıntı yok. Büyülü okçuyu rahat vermedikçe şimdi alev topunu fake atmak istiyorum. Atamadım. Sol tarafa baskı yapmak istiyorum. Haydut atacak ya da hayalet. Elektro büyücü. Sıkıntı yok. Benim fıçım var. Alev topuyla büyülü okçuyu oyun dışı bırakırsam çok güzel olur. Tamam, sıkıntı yok. Sağdan şeyim gidiyor.
Pekka vurmasın da. Çok rahat bir şekilde savunduk. Alev topu atacak büyük ihtimalle benim fıçıma. Ben şöyle bir fake atmak istiyorum. Yetiştiremedi. Şimdi yetiştirecek mi? Kuleye gitmesi iyiydi hayalet. Ama önemli değil. Çarpma da attı. Değişik bir şekilde. Bütün varını yoğunu kullandı. Ben de basmak istiyorum. Şimdi ne atacak çok merak ediyorum. Büyülü okçu yetiştirmeye çalışıyor ya da... Tamam, o kule gitti. Oyun GG. Güzel oyundu arkadaşlar. 275 vuruyordu zaten. Şöyle bir tomruk atayım ben de. 274 vuruyormuş. Oyun tamam arkadaşlar. İyi oyundu. Pekkacı'nın çok şansı yok. Bir de elimde alev topu varken hiç şansı yok. Roket olsaydı belki bir nevi zorlardı. Çünkü büyülü okçuyu güzel bir şekilde çalıştırabilirdi. Ama onun dışında alev topu olduğu için çok rahat bir şekilde rakibimizi yendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ay çok mu yedik ya? Aşkım. Sap orada ya, cevap da vermiyor.